Evet, Tayland'da indik. Uçağımız Tayland'da indi. Gördüğünüz gibi e, Tayland'dayız şu an. Tayland Hava Yolları'ndayız. E, bu bizim Çağatay arkadaş. Bakın işte Tayland Havaalanı'ndayız. E, yarın sabaha kadar e, uçağımız var yarın sabah. Yani şu an saat zaten burada yedi buçuk. E, yanılmıyorsam İstanbul'da saat iki. E, bakalım işte e, bekleyeceğiz sabaha kadar uçağımız var. Biraz aktarmalı olduğu için geç olacak. E, görüyorsunuz arkadaşlar. E, Tayland'dan şu an Kamboçya'ya geçeceğiz. Kamboçya uçağını bekleyeceğiz. Bakalım e, nasıl olacak bilmiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz, bakıyorsunuz havaalanındayız. Bütün insanlar e, uçak telaşında zaten. E, ara ara e, videolarımı çekeceğim. Kanalıma koyacağım. Görüyorsunuz e, Tayland Havaalanı. E, gerçi göründüğü gibi çok da büyük bir yer değil. Ufak bir havaalanı. E, şu an inanın bana Türkiye'deki İstanbul Havaalanı e, şu an e, Helsinki ve Tayland'da da gördüm. İkisinden daha büyük bir havaalanı. Bakın burası çok ufak bir havaalanı ama e, uçaklar büyük. Çünkü biz de gelirken buraya Helsinki'den geldiğimiz için on iki saat falan sürdü uçağımız. on iki saatlik bir uçuşun ardından indik. Ee, bakın görüyorsunuz herkes e, bekliyor. E, tabii şunu da söyleyebilirim. E, gelirken uçakta e, sakın yemek yemeyin arkadaşlar, bilmediğiniz şeyleri. E, biz baktığımızda e, domuz etiyle karşılaştık. E, sakın e, bunları yemeyin, bilmediğiniz şeyleri. Zaten buralarda yemek zor buluyorsunuz. Burger King'i bulduk. E, inanın bana yalnızca tek başına bir hamburger on dolar. Diğer videolarımda görüşürüz arkadaşlar.